Değerli öğrenciler merhaba. Maddenin ısı ile etkileşimi test 1 soru 5. Aşağıda günlük hayatta yaşanan bazı olaylar verilmiştir. Bize 4 tane olay verilmiş. Bu olaylarda gerçekleşen durumların hangilerinin ortak olduğu sorulmuş. Bakalım olaylara. Yazın evinin önüne su dökerek serinlik sağlanması demiş. Bu olay buharlaşma örneği. Su yerden ısı alarak buharlaşıyor ve ilk örnek buharlaşma. Denizden çıkan bir kişinin üşümesi. Bu örnek de bir buharlaşma örneği. Çünkü denizden çıktığımızda vücudumuz ıslak olur. Vücudumuzun üzerindeki su vücuttan ısı alarak buharlaşır. Üçüncü örnek karlar erirken ortamın soğuması. Zaten bu da adı üstünde erime olayı. Karlar katı halden sıvı hale geçerek bir erime olayı gerçekleştiriyorlar. Kesilmiş karpuzun güneş altında soğuması. Bu da bir buharlaşma olayıdır. Kesilmiş karpuz güneş altındayken karpuzun içindeki su karpuzdan ısı alır ve buharlaşır. Bize karpuz biraz daha soğur. Bakalım şimdi hangileri ortak? Hal değişim türleri. Hepsi için ortak değil. Bir tane erime var. Diğerleri buharlaşma. Ortamdan ısı almaları bu ortaktır. Çünkü buharlaşırken de erirken de maddeler ortamdan ısı alırlar. 3'te hal değişimine uğrayan maddelerin fiziksel hali. Bu ortak değil. Çünkü buharlaşmada hal değişimine uğrayan maddeler sıvı, erimede ise hal değişimine uğrayan madde katı haldedir. Bize ortakları sorduğu için yalnız 2 olması gerekiyor. Doğru cevabımız A seçeneği.